Sevgili dostlar, ikinci bölüme başlıyoruz Edirnekapı'da. Gittikçe kalabalıklaştı pazar. Sevgili dostlar, Nevzat'la maceralar devam ediyor. Tezgahları incine incine kadar sizler için kurcalıyoruz.
Güvercin Bakanı mı abi?
Evet.
Kuş Bakanı.
Kuş Bakanı, evet, evet.
Biliyorum abi, biliyorum. Nasılsın, iyi misin?
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ediyorum.
Takip ediyoruz seni abi, seviyoruz seni.
Al, sağ ol, Allah razı olsun.
Ne yapıyoruz abi? Allah'a emanet.
Teşekkür ediyoruz. Sağ ol, sağ ol. Evet sevgili dostlar, görüyorsunuz. Pazarda bizi takip edenler bizi buluyorlar. Evet. İlk defa bizi izliyorsanız doğru yerdesiniz. Hemen abone olurken siz pazarın ikinci bölümüne başlıyoruz sevgili dostlar. Efendim çayınızı kahvenizi alın ve keyifle bizi izlemeye devam edin. Nevzat'la maceralarımız devam ediyor. Nevzat da geldi. Hadi bakalım. Keyifli izlemeler.
Hadi bakalım gezelim biraz da.
Stop.
Evet, Nevzat'la maceralar devam ediyor. Yeni bir tezgahtayız.
Maceralara devam ediyoruz.
Yeni bir arkadaştayız.
Selamünaleyküm kardeşim, hayırlı işler.
Aleykümselam abi. Sağ ol abi.
Evet.
Şurada bir miski var.
Arkadaşa konuk olduk Nevzat'la.
Gözüme çarpıyor.
Evet sevgili dostlar, Edirnekapı'dayız Nevzat'la beraber.
Abi YouTuber musun?
Evet evet, Kuş Bakanı.
Aynen. Ne kadar kardeşim bu?
Abi kelle başı yüz lira.
Evet sevgili dostlar.
Kelle başı yüz lira.
yüz lira diyor.
Sökük.
Sanmada adam sanmada yağmalıyor.
Salmada yavru alıyor.
Bunun gibi otuz tane sanması var.
He, kuşlar.
Salmada yavru almak daha mı sağlıklı?
Vallahi ben daha sağlıklı diyorlar.
Ben de salmada alıyorum da onun için sordum. Benim şeyi seyrediyorsan videoları, benim kendi kümesi de ben
Biliyorum ufak.
Aynen.
yayınlıyorum. Ufak salmada besliyorum.
Aynen aynen.
Nasıl mesela?
Dün gittik.
Mantıklı değil mi?
Mantıklı. Dün gittim abi.
Aynen.
Sıcak bir de. Görüyorsun her yerimi ısırdılar.
Aynen aynen aynen.
Buradakilerine de bakalım.
Bak abi.
Abi bir tane kuş alsana.
Aynı abi. Kelle başı.
Aynı. Kelle başı yüz lira.
Bir de adam İ G F'de şimdi isim de vermeyeyim de.
Aha.
Oo şeyler iyiymiş ama beyazlar iyi gibi duruyor.
Gerek yok. Beyazların güzel yüz lira.
yüz lira beyaza bir şey değil ya.
Değil yani ya. Yok güzel.
O sökük oyunlu falan mı?
Abi damızlık. Şimdi yalan söylemiyorum.
Damızlık. Okey.
Yalan söylemiyorum.
Damızlık hepsi. Paça takımı falan.
Eyvallah.
Güzel kuş. Olsun, sıkıntı hiç yok.
Evet, Nevzat inceliyor bakalım.
Bunlar kuşlar güzel.
Evet.
yüz lira da para değil yani.
Evet. Nevzat fikrini de koydu hemen.
Aynen yüz lira para değil ama işte ne yapsın?
Tespiti yaptı.
Sıcakta artık bunalmış arkadaş.
Aynen. Burada en pahalı kuş?
Pahalı pahalı yok. Hepsi yüz lira.
Fix mi?
yüz lira.
Hepsi fix.
Hepsi kelle başı yüz lira.
Evet. Geleceksin buradan kuşu ayıracaksınız sevgili dostlar.
Aynen öyle.
Kendi kuşumuz gibi standartlar.
Öyle gözüküyor.
Oyunlu değil. He.
Evet sevgili dostlar. Nevzat'la devam ediyoruz. Hadi Nevzat, yeni şeye geçelim. Hayırlı işler kardeşim, kolay gelsin.
Sağ ol abim, Allah razı olsun.
Hediye eder misin abi?
Bizi güldürür mü bilmiyorum.
Evet.
Evet. Burada da gülen kumru.
Selamünaleyküm. Evet, gene çok ilginç bir şey buldu gene Nevzat.
Aynen. Gülen kumru.
Nevzat'la gezmek çok faydalı sevgili dostlar.
Aynen. Güzel. Fiyat ne kadar ustam? üç bin T L.
Evet, bunlar ne, kumru mu?
Gülen kumru.
Gülen kumru. Bunlar ses çıkarıyor galiba değil mi? Devamlı gülüyor değil mi? <laughs> Tamam, ben seyrettim. Biliyorum. Gördüm. üç bin lira diyorsun takımına.
İçi
Başka var mı senden bunlardan yoksa?
yok, sade bunlar kaldı.
Kaldı. Ha, besliyor musun sen?
Güvercin.
Ha, bunlar nereden öyle ilginç bir yerden?
Bulgaristan'dan geldi abi bana.
Ha, evet sevgili dostlar, ilginç kuşlara devam ediyoruz. Nevzat, devam edelim.
Buradan da bakabiliriz değil mi?
Evet, arkadaşın öbür kuşlarına da bakalım.
Bakalım abi.
Evet, Nevzat hemen kurcalıyor.
Kurcalayalım abi.
Evet. Nevzat bir açabilse orayı, açtı sonunda.
Şöyle açtık abi. Burada bir tane çingene mavi var. Böyle bir erkek bir mavi.
Evet dostlar.
Oyun şekli yedi sekizli.
yedili sekizli oynar abi.
Güzel bir kuş.
Ne kadar fiyatımız?
Erkek.
üç yüz lira.
üç yüz lira. O güzel.
Evet. Pazarın burası çok sıcak.
Bura çok sıcak yere kalmışsın.
Evet.
Yerim burası abi.
Aynen.
Aynen aynen.
Şöyle bir sinekli sabunim var. Tüyde zaten kuşlar.
Hepsi neredeyse aynen.
Şu an zaten bütün kuşlar tüyde.
Ku- kuşçudan anlayan bilen adam biliyor yani ne olduğunu.
Tabii canım.
Evet sevgili dostlar.
Bu da böyle güzel bir sabune sinekli.
üç yüz mü bu?
bin lira.
O bin liraymış bu. Oo.
Bu nasıl?
Uzun mesafeli oynayan kuş.
Uzun mesafeli.
Evet.
Gelip izleme şansları var.
Abi de şu an tüyde
Ha, şu an tüyden çıktıktan sonra.
Tüyde zaten ben de uçurmuyorum. Evet.
Aynen, şu an değil canım.
Evet.
Tüyden sonra.
Aynen.
İzlemek isteyen arkadaşı bulup izleyebilir tüyden sonra tabii.
Ben de uçurmuyorum. Kuşun canı acıyor. Uçamıyor ki zaten.
Yok yok, ağrır. Kanadı ağrır.
Aynen. Aynen. Hiç gerek yok.
Hayvana.
Dinlensin iki ay.
Aynen öyle.
Şimdi hazır uçan bir tane Van Mardin dişi var.
Şu değil mi?
Şu var değil mi? Van Mardin'i.
Van.
Abi saldım kümeste takılıyordu orada. Vallahi saldım kümeste takılıyordu. Ama
Şu ne? Bu da mı?
Bu da Van'a benziyor. O da Van.
Bunlar ne kadar Vanlar?
Vanlar beş yüzde.
Tanesi beş yüz.
beş yüz.
Tanesi mi acaba? Yoksa takımı mı?
Bilmiyoruz abim ya. Vanların takımı mı beş yüz, tane mi beş yüz?
Takımı mı beş yüz? Tanesi mi? Takımı beş yüz. Evet sevgili dostlar. Evet, teşekkür ediyoruz.
Hayırlı işler kardeşim, görüşürüz.
Hayırlı işler olsun.
Hadi.
Hadi Nevzat'la devam gezmeye.
Edelim abim.
Haydi bakayım. Evet, Nevzat kovalıyor gene.
Aynen öyle. Biz anladığımız cinsler.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Selamünaleyküm ustam.
Hayırlı işler olsun.
Gene Kemal Atatürk'ü yakaladık.
Aynen öyle.
Evet, yürü be. Evet dostlar.
Yerin de güzel, serin.
Aynen.
İşler nasıl?
Serin. <laughs>
Çok şükür. Bunlar hepsi dönek herhalde.
Evet.
He, Mardinler kendi kuşun mu yakalama mı?
Bir abimizin kuşu, sağlam kuşlar.
He, sağlam zaten, dişili erkekli herhalde ya da ikisi de.
Sivas abi.
Şu Sivas mı? Ne kadar?
Bin lira abi.
Tanesi mi? Ha, takımı. Yani ikisini bin liraya veriyorsun. beş yüz liraya mesela ben bir tanesini almak istiyorum. Alabiliyor muyum?
Yok, bozmuyor.
Yok, bozmuyor değil mi?
Vermiyorsun. Tamam. Bilelim. Şimdi Edirne Kapı'dayız dostlar. Bilgileri veriyoruz buradan.
Şu ne kadar misal?
iki yüz elli abi.
iki yüz elli lira.
iki yüz elli lira.
Dönüş garantili.
Bu dönüyor abi.
Evet.
Bak şu çekli dönüyor abi.
Bu da dönüyor. Kendi kuşların.
Hangisi, şu mu?
Kendi kuşlarım.
Evet.
Öbürleri daha yeni abi.
Ötekiler yeni ha.
Yeni abi.
He.
Evet.
İyi.
Öbürleri yüz lira abi. Onlar iki yüz elli abi.
iki yüz elli. Bildiğin kuş iki yüz elli lira. Bilmediğin yüz lira.
Evet.
Hayatı veriyorum her şeyini abi.
Evet.
Evet sevgili dostlar. Bugün Nevzat bizim için dolaşıyor. Nevzat'la maceralar devam ediyor. Efendim hayırlı işler. Çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı işler abi. Kolay gelsin.
Şuraya da bakalım Nevzat.
Yani buraya da bak. Burada hepsi kelebek, dönek, baska, baska, baska.
Burada da şu ne burada ama bak ha, baska var burada. Bunlar fiyatlar ne kadar?
Baskalar ne kadar? üç yüz.
Baskı üç yüz. Takımı mı?
Takım. Şu dolapçı ne kadar? yüz elli lira.
yüz elli lira. Evet sevgili dostlar.
Aynen öyle.
Burada da durumlar bu şekilde. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler olsun. Hadi Nevzat. Hadi geziyoruz. Nevzat'la devam ediyoruz. Güzel kuşlar bulduk gene.
Buna bakabiliriz değil mi usta?
Hangisine?
Şuna ya. Ver bakalım buna ya.
Evet.
Kebap kelebek değil mi?
Aslanbaş.
Aslan baş ama fena ya.
Aslanbaş.
Belki de pazarın en güzel kuşu.
Evet Nevzat. Evet, pazarın belki de en güzel kuşu. Ne kadar?
iki yüz elli lira.
iki yüz elli lira fiyatı.
Aynen öyle.
Bayağı da iri.
Bayağı iri hem de.
Maşallah. Evet sevgili dostlar.
Böyle. Boy, boy.
Boy poz on numara.
On numara kuş ya.
Dikkat çekiyor. Maşallah.
Maça maça baksana.
Aynen. Bunlar tip galiba değil mi?
Şunlar tip.
Tipler ne kadar? Tipler ne kadar?
Abi iki yüz liradan başlıyor, dört yüze kadar var.
iki yüz dört yüz arası. Evet. Sevgili dostlar.
Burada da postalar var.
Burada da postalar var.
Aynen.
Evet dostlar, Edirne Kapı'da Nevzat'la devam ediyoruz gezmeye.
Devam ediyoruz. Burada da Baska, Baska, Mardin. Şu Mardin'e bir bakayım ya. Şu Dumanlı'ya. Biz Mardinci olduğumuz için
Evet.
Nevzat şimdi dumanlıya bakacak. Bir kontrol edecek bakalım. Bizler için.
Baskı güzel.
Şu baska değil mi?
Aynen bu baskı güzel.
Aynen. Evet, Nevzat aldı hemen gene eline. Kanat kontrol.
Kuş güzel, pamuk gibi kuş.
Evet.
Kendini rötuşlamış, hala kanatları daha
Yok yok, pamuk gibi.
Ne kadar fiyat?
Fiyat dört yüz abi.
dört yüz lira.
dört yüz lira.
Evet sevgili dostlar.
Güzel.
Edirnekapı'da bu kuşun fiyatı dört yüz lira. Gelip sahiplenebiliyorsunuz.
dört yüz lira. Aynen öyle. Ayağında kendi markan da var herhalde.
İki tane var mesela.
Çift marka var.
Markalı.
Çift marka takmış arkadaş.
Evet. Nevzat
Gelip buradan alabilirler yani.
bizler için kurcalıyor bütün tezgahları.
Aynen öyle.
Şurada güzel kuşlar var sanki.
Burada da güzel.
Şu, şu bak, şu dikkatimi çekti. Şu gördün mü?
Evet, sabune.
Yok, şu arka tepe var ya, yok yok.
Arka tepe dumanlı.
Dumanlı ama bak şeyi çok değişik.
Evet.
Tüyleri görüyor musun?
Güzel kuş. Bunlar da senin. Bu ne kadar?
Hangisi abi?
Şu var ya şu.
Bunlar nasıl açılıyor böyle? Heh, şöyle çekiyoruz.
iki yüz abi bu.
Şu iki yüz lira mı? Aynen.
Güzel.
Onun tabii görüntüsü yani oynuyor oynamıyor onu ben bir şey bilemem de görmek lazım.
Erkek. Erkek. Çok tüyde.
Yani.
Düşecek o.
Aynen.
Rengi güzel.
En kötü yine bir yirmi gün bir ay var.
yirmi gün. Bu, bu da güzel bir kuş. Bu da pamuk gibi. Erkek.
Evet.
Yaşı var ama biraz sanki.
Bu biraz evet. beş altı yaşında vardır herhalde.
Var var.
Şey fiyat?
Fiyat üç yüz abi.
üç yüz. üç yüz lira maşallah.
Güzel. Tezgahın da güzelmiş.
Aynen. Güzel sergiliyor. Geniş, rahat. Aynen.
Aynen öyle.
Böyle rahat olunca görüntü de güzel oluyor biliyor musun? Maşallah. Allah hayırlı iş versin.
Hayırlı işler kardeşim.
Çok teşekkür ediyoruz. Rast gelsin. Evet, Nevzat yine bir şeyler buldu.
Böyle ak kanat ak kuyruk. Biri sarı, biri kırmızı. Biri ak kuyruk, biri ak kanat ak kuyruk. Bunlar makara falan yapıyor değil mi? Tabii. Şuradan. Dişi de erkek mi abi bunun?
Ne kadar fiyat?
İkisi de erkek bunların. Fiyat Sarı yüz elli, ötekisi altı yüz.
İkisi de erkek.
altı yüz.
Sarı yüz elli, koyu
Bu ak kuyruk, bu ak kanat ak kuyruk.
koyu olan altı yüz lira. Evet.
yüz elli.
Evet sevgili dostlar. Edirne Kapı'da bunları da gördük.
Güzel abi.
Hayırlı işler olsun.
Hayırlı işler abi.
Evet Nevzat hadi bakalım.
Güzel. Değil mi?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Evet Nevzat yeni bir yerde yeni bir şey keşfetti.
Aynen.
Evet. Bugün Nevzat bizim kanalın konuğu. Onunla çekim yapıyoruz. Onunla kuşları inceliyoruz. Çok güzel. Kuş Bakanı kanalımızın ismi. Seyredebilirsiniz. Evet biz hemen kuşlara bakalım bu arada. Neler var? Şuna takıldık evet.
Kelebek. Sahibi yok burada. Sahibi yok.
Evet.
Neyse. Sıkıntı yok.
Biz şimdilik kuşları çekelim. Gelince fiyat alırız.
Çek çek çekebildiğin kadar.
Fiyatların hiçbirisini bilmiyorsun değil mi?
Yok, burada kendi kuşları.
Bu sizin mi? Evet bunlar kendi kuşu.
Pazarın. Aynen.
Bak burada güzel kuşlar var.
Kuşlar güzel.
Bunlar senin galiba değil mi?
Kendi kuşları.
Evet güzel. Bu beyazlar ne kadar?
Onlar altı yüz lira.
Takım değil mi?
Takım hazır takım.
Takımı altı yüz lira.
Evet.
Şu mavi
O yüz elli lira.
yüz elli lira.
yüz elli lira. Evet sevgili dostlar.
Orada mis var. Sinek sabunlar takım herhalde.
Bak şunlar dişi erkek takım. Onlar üç yüz lira.
üç yüz lira takımı.
Aynen.
Evet güzel.
Sökük onlar herhalde. Erkek.
Sökük.
Nerede bakacaksın abi? Güzel.
Erkek sökük. Dişi sökmüş yatmış.
Nereye koyacaksın? Sökmüş yatmış.
Evet burada da durumlar böyle. Efendim hayırlı işler olsun.
Hayırlı işler abi.
Rast gelsin.
Aslı seni
Hayırlı işler.
Toprak, moprak.
Dur oraya da geliyorum. Hayırlı işler. Çekim. Nasılsın? İyisin?
İyi abi sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Cem geldi mi ya?
Yok görmedin.
Allah Allah, ben de onu göremedim. Baktım ama şunun fiyatını çok merak ettik ya.
Mavaş mı? iki yüz elli.
Evet mavi baş. iki yüz elli liraymış.
iki yüz elli. Bu ne kadar abi?
Abi onlar takım bak şöyle.
Böyle.
Çapar dişisi, karabaş erkeği.
Tamam.
Hazır takım. Yumurtada, ensede kuşlar.
Şey, he.
Bak beyaz dişisi, mavabaş erkek, çift mavaşlardan gelme beyazda.
Şu siyah olanla mı?
Aynen.
Beyazın kanadında bir problem var ama.
Şu mu?
Beyaz hediye.
Kanada var zaten.
He, beyaz hediye.
Ha.
Beyazı para istemiyoruz. Erkeğin parasını istiyor sadece.
Aynen.
Ha, erkekle beyazı veriyorsun.
Ma çift mavaşlardan gelme.
Onları hediye. Aynen.
Yani erkekle bunu veriyorsun ama şunun parasını alıyorsun sadece. Tamam.
Aynen. Şunlar ne kadar abim?
Aldım onları. iki yüz elli.
Şimdi bak şurayı anlamadım. Şu, şunun eşi bu mu bu mu?
Abi bak bu. Bu çapar dişi.
Ha siyah olan değil mi?
He.
Tamam. Arap olan.
Bu çapar dişi. Bunlar da böyle takım.
Ha anladım.
Böyle bir takım böyle.
Arap'la beyazı, Arap'la beyazı gibi düşünüyoruz.
Böyle bir takım.
Tamam okey.
Aynen öyle.
Takımı ne kadar fiyatları?
Onlar dört yüz abi. Bunlar üç yüz.
dört yüz üç yüz. Evet. Şu dört yüz, şu grup. Şurası üç yüz. üç yüz.
Evet.
Tamam. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı işler, hayırlı satışlar.
Hayırlı işler. Rast gelsin. Evet sevgili dostlar.
Selamünaleyküm abi. Bunlar da senin.
Evet Nevzat tutturdu buraya bakacağız diye.
Abi kuş bunlar.
Hadi bakalım. Evet kuş bunlar dedi.
Aynen öyle. Ne kadar abi bu?
bin beş yüz oldu.
bin beş yüz lira.
bin beş yüz lira evet.
Ama kuş yani.
Nevzat'ın nokta atışı yaptığını gördük böylece.
Aynen.
Takımı mı bin beş yüz değil mi?
Tane bin beş
Tanesi. Oo maşallah.
yüz. İşte gaga, kafa, bango bunlar işte.
Aynen. Aynen. Gösteriyor kendini. Göz, gözler falan çok güzel.
Tabii canım göz, gaga.
Maşallah.
Daha genç kuşlar.
Aynen.
Yavru zaten bunlar.
Maşallah.
Yavru kızım.
Evet.
Nasıl bugün pazarda işler?
Ya ben çok olmadı geleli ya. Daha yeni geldim.
He.
Kuşlar güzel abi.
Aynen. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Hayırlı işler olsun. Rast gelsin. Sağ olun. Evet Nevzat ne yapalım? Devam mı? Hadi devam edelim.
Devam edelim. Birazdan kaçalım sıcak.
Evet Nevzat gene bir tezgaha çöktü.
Aynen.
Evet hayırlı işler kardeşim.
Hayırlı işler. Ne kadar ustam?
altı yüz abi.
altı yüz.
altı yüz lira.
Tek bu herhalde. Bunun eşi yok.
Şöyle bu
Şu, şu ne kadar şu?
Bunlar üç kardeş abi.
üç kardeş.
Ha, şurada da var.
Üçü de yedi yüz
Üçü yedi yüz.
Bu ne şimdi türü? Ne diye geçiyor?
Kardoni bunlar abi.
Ne?
Kardoni.
Pardoni.
Harduni.
Evet.
Evet.
İlk defa.
Posta mı oluyor yani?
Yok.
Yok kardoni. Filo abi filo.
Filo filo.
Filo kuşu.
Ha, okey, tamam.
Filo kuşu bunlar. Ee,
Anlamaya çalışıyoruz biz de, evet.
aynı. Bunlar
Güzel kuşlar, güzel.
Aynı abi.
hepsi.
Hepsi abi. Üç kardeş abi.
Aynı. Ee, bunlar hepsi filo kuşu.
Evet.
Aynen öyle.
Maşallah.
Bunlar da filo yani.
Güzel ama. Kuşun güzel ama.
Güzel, güzel. Aynen. Efendim rast gelsin. Hayırlı işler. Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol abi. Sana sağ ol abi.
Evet Nevzat, ne yapıyoruz? Şuraya da bakalım mı?
Buraya da bakalım.
Bir arkadaşa söyle bakalım. O değil, o değil, o değil.
Senin mi? Yok.
Oranın. Hayırlı işler. Rast gelsin efendim.
Eyvallah abi.
Nasıl?
İyi abi.
Pazar bugün?
Pazar nasıl?
Ya orta abi, iyi abi.
Gidiyor değil mi?
Gidiyor abi, gidiyor.
Diyor maşallah. Neler var sizde?
Bu ne?
Bu keşfir abi, Aras.
Keşbir.
Keşfir, evet.
Aynen.
Nedir onun fiyatı?
Bin abi.
Bin lira.
Bin lira.
Şu
Kırmızı kırmızı.
cinsi nedir onun?
Abi valla.
O da mı filo?
Filo bu da hepsi filo zaten.
Filo. Hepsi filo zaten bunların.
Ha, filo kuşları.
He.
Fiyat?
O iki yüz elli abi.
iki yüz elli.
iki yüz elli.
He. Güzel.
Evet sevgili dostlar.
Bunlar ne?
Edirnekapı'da Nevzat kovalıyor.
Bunlar tip sayarsın aynı.
Tip sayarsın. Enteresan bir kuş.
Tiplerle aynı.
Ee, güzel.
Fiyatı tiplerle aynı diyorsun. Çeşi, şeyi ne?
Fiyatı ne kadar? üç yüz lira.
Şeyi ne bunun? Çeşidi ne? Yani ne diyor buna?
Tipe benziyor diyor.
Tipe benziyor abi. Tiplerle aynı.
Bu da yüksek uçucu.
Kırmışlar mı? Ne yapmışlar bunu?
Yok abi, kırma değil o öyle.
He.
Farklı bir ürün. Evet sevgili dostlar.
Aynen. Filo gibi uçuyorlar.
Aynen ama bakarsan cinsi minsi aynı, tipi aynı.
Tamam kardeşim.
Rengi mi rengi aynı.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı işler sana.
Hayırlı işler.
Eyvallah sağ ol.
Evet. Nevzat'la devam ediyoruz.
Devam edelim.
Artık bitirelim mi Nevzat?
Bitirelim.
Evet.
Biz de gidelim. Çok sıcak.
İzleyicilere bir şey diyor musun?
Herkesi bekliyorum kanalımıza. Abone olsunlar, bizleri izlesinler.
Aynen. Daha maceralar bitmedi.
Maceralara devam edeceğiz inşallah.
Evet, yeni başladık inşallah. Teşekkür ediyoruz Nevzat bugün için.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Eyvallah. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Alacaksanız gidiyor.